Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlarının hangileri birebirdir? Birinci seçenekte fx eşittir x küp fonksiyonu verilmiş. Bir fonksiyonun birebir olması için tanım kümesindeki farklı sayıların görüntülerinin de farklı olması gerektiğini biliyoruz. F fonksiyonu tanım kümesindeki bir x sayısını alıyor ve sayı x küpe, yani o sayının küpüne eşliyor. Bu durumda tanım kümesinden farklı iki sayı seçtiğimizde x bir ile x iki gibi iki sayı düşünelim. Bu sayılar farklıysa bu sayıların küpleri de birbirinden farklı olacağı için x birin küpü ile x ikinin küpü, o halde bu sayıların görüntüleri, yani değer kümesinde eşlendiği sayılar birbirinden farklı olacaktır. Örnek olarak iki ile üçü ele alırsak f fonksiyonu ikiyi sayının küpüne, yani ikinin küpüne, yani sekize eşleyecektir. üçü de üçün küpüne eşleyecektir. Bu da üçün küpünden yirmi yedi olur. Tanım kümesindeki farklı sayıların görüntüleri de farklı olur. Birbirinden farklı olan sayıların küpleri de birbirinden farklıdır. O halde bu fonksiyon birebir olur. İkinci seçenekte gx eşittir mutlak değer x fonksiyonu. Fonksiyon tanım kümesindeki x sayısını alıyor ve o sayının mutlak değeri olan mutlak değer x'e eşliyor. Bu durumda bu fonksiyonun birebir olmadığını söyleyebiliriz. Şöyle ki tanım kümesindeki farklı elemanların görüntülerinin aynı olduğunu görüyoruz. Örneğin eksi iki ve iki sayılarına baktığımızda eksi ikinin mutlak değeri ikidir. ikinin mutlak değeri de ikidir. Böylece eksi iki ve iki sayılarının ikisinin de ikiye eşleneceğini görüyoruz. Burada da gösterirsek g fonksiyonu eksi ikiyi de ikiye eşliyor, ikiyi de ikiye eşliyor. Böylece burada gördüğümüz gibi farklı elemanların görüntüleri aynı oldu. Yani g fonksiyonu birebir değildir. Üçüncü seçenekteki hx fonksiyonu x kare eksi on olarak tanımlanmış. Tanım kümesindeki x sayısını alıyor. X kare eksi ona eşliyor. Yani karesinin on eksiği olarak ifade edebiliriz. Bu fonksiyon da birebir değildir. Tanım kümesindeki farklı elemanları aynı yere eşlediğini görüyoruz. Şöyle ki tanım kümesindeki eksi iki ve iki sayılarına bakarsak eksi iki sayısının karesinin on eksiğine hesapladığımızda eksi ikinin karesi dört, dört eksi ondan eksi altı olur. Böylece eksi ikinin eksi altıya eşleneceğini anlıyoruz. ikiye baktığımızda iki için de yine karesinin on eksiğini hesapladığımızda o da dört eksi ondan eksi altı olur. Böylece hem eksi iki hem de iki sayısının h fonksiyonu tarafından eksi altıya eşleneceğini elde ettiğimize göre bu fonksiyonun belirttiğimiz gibi birebir olmadığını anlıyoruz.
O halde birebir olan yalnız f fonksiyonudur. Yani birinci seçenek yalnız doğru olan seçenektir. Olduğuna göre A'dan B'ye kaç farklı birebir fonksiyon tanımlanabilir? A kümesi iki, B kümesi beş elemanlı olarak verilmiş. A kümesinin elemanlarını A ile B, B kümesinin elemanlarını da C, D, E, F ve G olarak düşünelim. A'dan B'ye birebir fonksiyon tanımlamak istiyoruz. A'yı nereye eşleyebileceğimize bakalım. A elemanını değer kümesindeki C, D, E, F ve G elemanlarından her biriyle eşlememiz mümkün. C'ye eşleyebiliriz veya D'ye eşleyebiliriz veya E'ye eşleriz veya F'ye eşleriz veya G'ye eşleriz. Böylece A için beş farklı seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Bu seçeneklerden A'yı D'ye eşlediğimizi düşünelim. Şimdi B'nin eşlemesine bakalım. Birebir fonksiyon tanımlamak istediğimiz için tanım kümesindeki farklı elemanların görüntüleri de farklı olmalı. Böylece B'yi A'yı eşlediğimiz yere eşlememeliyiz. Böylece B için C, E, F ve G seçenekleri eşleneceği sayı olabilir, eşleneceği eleman olabilir. B'yi C'ye eşleyebiliriz veya E'ye eşleriz veya F'ye eşleriz veya G'ye eşleriz. Böylece B için dört tane seçenek olduğunu anlıyoruz. Bu seçeneklerden B'yi de F'ye eşlediğimizi düşünebiliriz. Böylece birebir bir fonksiyon tanımlamış oluyoruz. O halde A için beş, B için de dört seçenek olduğu için beş çarpı dörtten yirmi farklı birebir fonksiyon tanımlayabileceğimizi elde etmiş oluyoruz.